Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Samet'le Minecraft oynamaya devam edeceğiz. Değil mi köylü? Bu köylü de benim evime iyi alıştı arkadaşlar. Sürekli benim evimde kalıyor. Neyse, siz hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Daha çok bu şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir gidelim Samet'i bulalım bakalım arkadaşlar. Bayağıdır Minecraft oynamıyordum Samet'le birlikte. Önceki videolarımı eğer izlediyseniz dostlarım, Samet'in içine Herobrine falan girmişti arkadaşlar. O videolarını da izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın. Hatta bir de Samet zengin olmuştu arkadaşlar. Dediğim gibi onları da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O ne? Orada bir sürü köylü toplanmış. Ne oluyor? Hey! Burada neler oluyor? Köylüler. Allah Allah. Toplantı mı yapıyorsunuz? Niye buraya toplandınız hepiniz? O bayağı da kalabalıkmış arkadaşlar bizim köy. Baksanıza. Ya. <clears throat> Neden hepiniz buraya toplandınız? Ulan Samet nerede madem herkes buraya toplandı? Ben de yanlışlıkla geldim ama olsun yani. Herkes buraya toplandı ama Samet nerede? Bunu çalayım mı? Dağılın lan! Hepiniz gidin evinize. Aa, Samet! Köylüler neden buraya Merhaba, hoş geldin Samet.
Hello, hello.
Bütün köylüler buraya toplanmış.
Hoş bulduk.
Neden?
Ne bileyim ya, onlar öyle.
Baksana şimdi hepsi...
Yapsana şunu.
Baksana hepsi şimdi buraya geldi.
Hello, hello arkadaşlar.
Oğlum bu ne? Ne yapıyorlar? Ne oluyor lan? Su bastı buraya. Aa! Arkadaşlar buraya su bastı.
Ana.
Ne oluyor ya? Buraya niye su bastı? Kim su koydu oğlum buraya? Samet kaç buradan. Bu köylüler delirmiş olmalı.
Ana.
Çık çık çık, kaçalım.
Aa, sandık. Aa, zümrüt.
Sandık mı, zümrüt mü? Ne oldu Samet? Heh.
Evet.
Hadi gidelim.
Sandıkta zümrüt var.
Bugün Minecraft oynayalım Samet. Gel, bayağıdır oynamıyorduk. Ne yapalım bugün seninle birlikte?
Ha bak, ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Gel göstereyim.
Geleyim. Arkadaşlar sizce Samet ne bulmuş olabilir? Yorumlara bir tahmin edin bakalım. Samet sizce ne buldu arkadaşlar? Ne buldun Samet? Nasıl bir şeye benziyor?
Bak bak. Aynı benim gibi.
Aa senin o ne ya? O ne Samet?
Baksana.
Aa, kaplumbağalara buraya... Bu ne Samet? Buraya yeni evler mi yapıyorsun?
Aa, bu ne?
Aa Samet, ben sanırım bu evleri bir yerde görmüştüm. Bu bir challenge Samet. Bunu Herobrine yapmamızı istiyor olabilir. Yanlış evi seçersen ölürsün challenge'ı.
Allah Allah.
Burada 4 tane seçeneğimiz var.
Ben ölmek istemiyorum.
Denemek zorundayız Samet. Bunlar buraya geldiğine göre Herobrine bunları denememizi istiyor. 4 tane seçeneğimiz var. 2 tanesini sen deneyeceksin. 2 tanesini ben deneyeceğim. Hangimiz başlayalım Samet?
Sen.
Ben mi başlayayım?
Evet.
Arkadaşlar sizce hangisini seçmek? Aa arkadaş Samet. Arkadaşlardan videoyu beğenmesini istemedik.
Ya.
Arkadaşlar lütfen like atın. Bakın gece oluyor.
Arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz hala beğenmeyi unutmayın.
Lütfen.
Ve kanalıma da abone değilseniz mutlaka 2 saniyenizi ayırıp hemen bir abone olun değil mi Samet? Hemen bir like atsınlar.
Evet.
Şimdi Samet o zaman gece oluyor, gel biz bir uyuyalım, uyanalım. Sabah da yanlış evi seçersen ölersin oynayalım seninle birlikte. Hadi bakalım. Önce ben mi başlayacağım?
Yani sen dur.
Acaba hangisini seçsem arkadaşlar? Siz olsanız hangisini seçerdiniz, yorumlara yazın. Neyse ben şu mavi yatağımda yatayım. Bakalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir yanlış evi seçersen ölersem oyunu oynayacağım. Bakalım neler olacak. Samet gel bakalım, neredesin? Samet köylülere bulaşma Samet. Onlar bizim arkadaşlarımız.
Yapmıyorum bir şey.
Heh, tamam o zaman gel hadi.
Buradayım.
Şurada şimdi Samet acaba hangisinden başlasam? Şimdi toprak bir evimiz var Samet. Bir tane balçık bir evimiz var. Elmas bir evimiz var. Bir tane de kuvarstan var.
Oo.
Samet ben elması seçmek istiyorum arkadaşlar. Elmas sizde de çok iyi değil mi? Ben elmas evi seçeceğim Samet. Ben ilk buna gireceğim. Ne dersin?
Hadi bakalım. Ha?
Ben ilk elmas evi seçiyorum. Çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Elmas diye Samet, elmas ev bence kesinlikle bize bir ödül veriyordur. Elmas evi seçmek bence daha mantıklı. Hadi bakalım. Hazır mısın Samet? Hadi 3'ten geriye say.
Evet.
Ben de içeri gireyim.
1, 2,
3'ten geriye dedim Samet, 1'den 3'e değil.
pardon. 3, 2, 1, 1.
Çok heyecanlandım. Hadi girdi. Aa! Samet!
Allah!
Samet yardım et. Kapıyı aç Samet. Beni buradan nasıl kurtaracaksın?
Hayır. Ne yapacağız ya?
Kurtarabilir misin Samet? Burada ben lava düşeceğim, yardım et.
Bu ne böyle? Allah Allah. Ne yapabilirim ki?
Ya hani elmaslar yedi Samet, elmaslar arkadaşlar, batıyorum Samet, yardım etsene bana.
Ay, yağmur yağıyor. Ne yapacağım ki?
Bilmiyorum, bir şey yap Samet, blok koy şu şey, örümcek ağlarını kır, bir şey yap. Olur olur olur. Oh, Samet tam az kalsın ayağım lava değiyordu, ayağım yanacaktı Samet.
Az kalsın gidiyordum.
Oo, dur, yardım et bana Samet. Çıkmama yardım et buradan. Oh.
Allah.
Teşekkür. Aa, yağmur başlamış Samet.
Kırdık.
Sanırım arkadaşlarımız videoyu beğenmedi. Arkadaşlar neden videoyu beğenmediniz? Benim videolarımı beğenmezseniz böyle yağmur yağıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bir şey test edelim. Videoyu siz bir beğenin. Bakın yağmur nasıl duruyor arkadaşlar. Hadi bakın bir herkes videoyu beğensin. Herkes ama hep bekliyorum arkadaşlar. Bir videoyu beğenin.
Aa,
Oo, gördün değil mi Samet? Arkadaşlar videoyu beğenince yağmur duruyor.
gördüm.
Tamam. Samet o zaman elmas ev beni hüsrana uğrattı Samet. Elmas ev beni çok üzdü. O zaman sıra sende. Hangisini seçiyorsun Samet?
Ben yeşil.
Yeşil. Ha, sen yeşil rengini çok seviyorsun değil mi Samet?
Hı hı.
O zaman bunu seç o zaman.
Evet.
Ben de o zaman 3'ten geriye sayayım. Sen de içeri gir. Ne dersin Samet?
Olur.
Tamam.
Say hadi.
Hadi bakalım sayıyorum. 1, 2.
Üçten geri geri.
Ha geri geri. Ay pardon Samet, ben sana demiştim, ben de aynı hatayı yaptım ya. Neyse pardon.
Allah Allah.
Başlıyorum o zaman. 3, 2, 1.
Başla. Evet.
Gir Samet, hadi bakalım orada ne var acaba? Koş. Ne var Samet içeride?
Allah! Düştüm. Berk abi.
Nasıl düş? Ne oldu? Samet neredesin? Aa, Samet! Nereye gittin? Samet! Hayır! Arkadaşlar Samet nerede?
Hayır.
Arkadaşlar!
Öldüm.
Ya, sesi geliyor. Neredesin Samet?
Öldüm.
Aa orada. Arkadaşlar Samet iyi misin?
Değilim.
Çok yüksekten düştün Samet.
Öldüm.
Aa, kaskını da kaybettin Samet. Ne olacak şimdi?
Evet ya. Kaskım.
Kaskın da kayboldu.
İki Herobrine.
Of ya. Neyse. Eyvah. Samet ya ben de ölürsem arkadaşlar ne olacak, ben de ölürsem çok korkuyorum ya. Samet yanlış evi seçti ve öldü arkadaşlar. Eyvah. Samet o zaman ben şimdi yeşili seçtik. Elması seçtik. O zaman ben kuvarsı beyazı seçiyorum. Ne dersin Samet, olur mu?
Olur.
Sen de toprak eve girersin.
Hadi bakalım.
O zaman of ya çok korkuyorum Samet, ne yapmam gerekiyor? Şu an fazla, çok korkuyorum gerçekten.
Korkma korkma. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Ben yanındayım.
Az önce öldü Samet. Yani ya kurtaramazsan beni?
Ben kurtarırım seni.
Tamam bakalım o zaman Samet. Hadi bakalım. O zaman bu sefer 3'ten geriye değil. 3'ten geriye hep saydığımızda şanssız evi bulduk. O zaman bu sefer 1'den 3'e say. 3 deyince gireceğim.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi. Aa Samet sanırım başardık. Neredesin? Bak sandık bulduk.
Ha yarası çıktı.
Yarasa mı çıktı?
Ha.
Sandık bulduk. Hadi bunu açalım Samet. Allah, sandıkta ne var acaba?
O ne? Ne be?
Hiçbir şey yok Samet.
Ne oluyor be?
Ne oluyor? Aa!
Ah!
İyi misin Samet?
Ya gene ölüyordum az kalsın.
Az kalsın ölüyordun yine Samet. Gel şuradan çıkalım. Oo, iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim.
Ulan ya bu sefer de kandırıldık Samet.
Allah Allah.
Acaba hiçbir evi, yani bütün evlerde mi ölüyoruz Samet? Hiçbir ödülümüz yok mu bizim?
Bilmiyorum. Ağlayacağım şimdi.
Allah ya. Bir TNT'ye yani bir bomba patlamadığı kalmıştı.
Arkadaşlar.
TNT patlamadığı kalmıştı arkadaşlar. O da oldu. Neyse son evimiz.
Şuraya bak.
Baksana ya, rezil oldu ya Samet, her yer paramparça oldu. Oha. Neyse o zaman sıra sende. Zaten son bir seçeneğin kaldı Samet. İnşallah burada ödül vardır artık. Ne dersin?
İnşallah yani.
Tamam hadi bakalım.
Artık bir ödül yani.
Kaçtan geriye sayayım? Sen karar ver. Belki bu sefer şanslı olan sensindir.
5.
Tamam. 5, 4, 3, 2, 1. Hadi gir Samet.
Bu ne?
Ne oldu Samet? Ne var içeride?
Hiçbir şey.
Nasıl ya?
Bomboş.
Ne demek ya?
Meşale var.
Ödülümüz meşale mi Samet, bir tane? Bak bakayım bir şeyler var mı? Hadi kazalım biraz bakalım. Allah Allah.
Allah dur. Dikkat et.
Ödülümüz ölmemek mi Samet? Böyle ödül mü olur?
Ağlayacağım.
Bu muydu? Ya arkadaşlar, Herobrine'in ödül dediği bu muydu? Ödül ölmemek mi gerçekten? Ah Samet dur. Samet ne yapıyorsun?
Allah.
Ne yapacağız Samet? Böyle ödül mü olur? Ben elmaslar, altınlar, yemekler bekliyordum.
Ya.
Ödül ölmemekmiş arkadaşlar. Böyle ödül mü olur ya? Ben hiçbirine girmesem zaten Samet ölmeyecekti. Ne yapacağız Samet ya?
Harbiden.
Yok Samet, benim çok canım sıkıldı. Ben çok üzüldüm şu an. Ben gideceğim, videomu bitiriyorum. Yani bu ne ya? Böyle yanlış evi seçersen ölürsen mi olur? Yani yanlış evi, hepsi yanlışmış ki Samet. Hiç ödülümüz olmadı. Öyle oldu, oyun mu olur ya? Hepsi yanlış Samet. Neyse, bizim burada kaplumbağalarımız var. Onlar, aa, burada evet.
Evet.
Aa, gene videoyu beğenmemişler Samet.
Nasıl ya?
Baksana yağmur yağıyor.
Arkadaşlar.
Söyle bir videoyu beğensinler.
Like bombası atın.
Like bombası atın arkadaşlar. Samet'in dediği gibi bakın. Hadi bakalım bir like bombası atın. Bir like'ları yumruk atın arkadaşlar. Yağmur bir dur. Aa, duruyor.
Aa, attılar.
Adamsınız ya siz. Vallahi attılar. Neyse Samet, hadi gel videomuzu bitirelim. Ben şu an Herobrine'e çok sinirlendim Samet. Hiçbir ödülümüz yokmuş. Böyle yanlış seçersen böyle oyun mu olur ya?
Ben de.
Aa, merhaba minik köylü.
Ana! Bebek köylü. Ne yapıyorsun kız?
Bebek köylü. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Neyse gel Samet, videomuzu bitirelim.
Hı, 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 hı.
Ben şu an çok sinirliyim. Köylüyü mü taklit ediyorsun?
Evet. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olun arkadaşlar. En azından hani siz videoyu beğenin ve abone olun. Ben öyle sevineyim. Çünkü Samet'le ben şu an hiçbir şekilde ödül kazanamadık. Neyse, hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.